yirmi bir yaşındaki güzellik kraliçesi Instagram'da Mutlu Noeller mesajını yayınladıktan sonra birkaç gün sonra evinde trajik bir ölümle ölü bulundu. Yetkililer genç kadının ölümünün intihar mı cinayet mi olduğu üzerinde araştırma yapmakta. Hita bir sağlık görevlisi olarak ölümünden önce Meksika'nın Aguascalientes şehrinde resmen hemşire olmaya hazırlanıyordu. Genç model hayalini gerçekleştirmeden trajik bir şekilde hayatını kaybetti. Yetkililer Ximena'nın hayatına son vermiş olabileceği konusunda endişeli ancak ölüm nedeni hala bir sır olarak kalmaya devam etmekte. Polis sözcüsü Mario Garcia ilk bulgulara göre Hita'nın intihar etmiş olabileceğini belirtti. Fakat ölüm nedenini belirlemeden önce daha fazla soruşturma yapılması gerektiğini de sözlerine ekledi. Başsavcılık ofisi Hita'nın ölümüne bir cinayet şüphelisinin dahil olup olmadığını belirlemek için birkaç adli tıp ekibinin bir arada çalıştığını bildirdi. Trajik haberin ardından Miss Meksika organizasyonu üzüntülerini ifade eden ve Hita'nın ailesine başsağlığı dileyen bir açıklama yaptı. Raporlara göre Ximena iki bin on dokuzda Miss Aguas kazandı ve bu nedenle on üç Mart'ta yapılması planlanan Miss Meksika iki bin yirmi bire katılmaya hak kazanmıştı. Lütfen bu tarz videolardan haberdar olmak için ve beni bu yolda desteklemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.